Buyurun efendim, odanız burası.
Odamı beğendim. Seni de yardımcım yaptım.
Sağ ol reis bey.
Beni çağırıyorlar. Size layık bir başkan olacağım. Kasabamızı ihya edeceğim. Her eve su getireceğim. En kısa zamanda kasabamızın yollarını asfaltlatacağım. Ayrıca kasabaya bir de dispanser yaptıracağım.
Maşallah! Başbakan gibi konuşuyor be!
Kimse mani... I M F'den para isteyeceğim. Vermezlerse hepsini üfleyeceğim. Biliyorsunuz nefesim kuvvetlidir. Üfle! Üfle de akılları başlarına gelsin! Vatandaşlarımın gösterdiği alakaya layık olmalıyım. Yarın evvela şehrin temizliğiyle uğraşmalıyım. İlan edin, herkes evinin önünü süpürecek. Dükkan sahipleri de.
Aman efendim, böyle yaparsanız herkes size düşman olur. Ev önlerini süpürmek ev sahiplerine angarya gelir.
Şehir herkesin evi demektir. İnsan evini temizlemekten memnun olmalı.
Olmaz efendim, çöpçüler ne güne duruyor derler.
Salı gününe duruyor deriz. Sen de belediyenin önünü süpüreceksin.
Aman efendim!
Sus yoksa sürerim vallahi.
Emredersiniz.
Memnun musunuz?
Sayende çok memnunuz, Allah razı olsun.
Ya bu tarafı ne hizmeti?
Şey, yani o tarafı öyle yazılmış.
Bu tarafı yontulmamış kazık vaziyeti değil mi? Bu vaziyet yüzünden vatandaş kıçını tutarak geziyor. Zeki,
Buyurun başkanım.
yaz beye beş bin lira para cezası bakalım.
Baş üstüne.
Biraz da o kıçını tutarak gezsin.
Sana rey veren elimin içine edeyim.
Hoş geldiniz Sayın Başkan. Hoş geldiniz.
Bakayım terazin doğru tartıyor mu? Benim kiloyla senin kilo aynı mı?
Şimdi sen bana diyeceksin ki kilo eksik yapılmış. Müteahhit demirden çalmış değil mi?
Evet, evet Sayın Başkan, evet, evet.
Demek bizim getirdiğimiz kilo namussuz, senin kilo namuslu. Memur bey, yaz bu namuslu arkadaşa iki bin lira ceza.
Baş üstüne.
Başkanım?
Patron nerede?
Patron arkada.
Çağır gelsin bakayım.
Peki efendim.
Dur bakayım. Ben de geliyorum. Aa, ne oluyor? Ulan ne yapıyorsunuz?
E, eşek kesiyor, ay şey yani sayın başkanım, e, sığır kesiyorduk. E, şey yani e, tıraş edecek.
Saç mı sakal mı?
E, sakal, şey yani e, saç saç, yani saç sakal <laughs> beraber.
Ulan eşeği kesip millete sığır diye yedirecektiniz değil mi? Sıpayı da koyun diye yedik yıllarca. Bana bak eşek berberi, şimdi derhal eşekten özür dileyeceksin.
Ama nasıl olur sayın başkanım?
Basbayağı olur. Hadi af dile bakalım eşekten. Hadi ulan af dile.
Senden özür dilerim eşek bey. Çok affedersin.
Şimdi de eşeği sakal tıraşı yap bakalım. İyi kes. Eşek berberi. <laughs> İyi kes, iyi kes. He. Bundan sonra bütün kasabanın eşeklerini bu tıraş etsin.
Baş üstüne başkanım.
Zeki,
Emredin, buyurun başkanım.
bu eşek kuaförüne beş bin lira ceza kesin.
Emredersiniz başkanım.
Ama efendim bu kanunsuz.
Bak konuşuyor, cezası on bin lira oldu, tamam mı?
Ulan bunlar hep senin yüzünden eşeğoğlu eşeği.
Şimdi Rıfkı'yı kafa kola almış vaziyetteyiz. Her istediğimizi yaptırır köşeyi döneriz. Dere boyundan geçecek yolu bizim arsaların yanından geçirttik mi... Arsaların kıymeti en aşağı bin misli artar ki... Milyoner olduk gitti!
Yapar mı dersin?
<laughs> Eşek gibi yapacağım.
Mühendisler yol dere boyundan geçmeli diyorlar. Senin dediğin yerden geçerse yol bir boka yaramazmış. Onun için senin dediğin olmaz.
Sayın Başkanım, ben senin en samimi arkadaşınım. Yolu benim arsaların yanından geçirecek olursan... sana açıktan iki milyon veririm.
Hasan emmi, olmaz dedim. Halkın menfaati seninkinden çok daha üstün. Ben teftişe gidiyorum.
Aman reis bey, benim işi halletti öyle ne olur.
Olmaz.
Üç milyon veririm, arsaları satınca tabii.
Memura rüşvet teklif etmek en az üç seneden başlar. Bu ara hapishaneler çok rutubetli. Hasta olursun canım.
Neymiş bana söylemek istediğin o önemli şey? Gene bana oyun oynamaya çalışmıyorsun ya.
Yok ağam. Ben de Rıfkı denilen ineğin kurbanı oldum. Bana da kazık attı. Ama şimdi kozlar bizde, onu rezil edeceğiz.
Ah, edemeyiz. O kuvvetli. Üstelik de kerameti var.
Onun yağmur yağdırma kerameti aslında bir şey değil. Romatizması olan biri rahatlıkla yağmurun ne zaman yağacağını bilir. Ee, Rıfkı'da da romatizma var. Bacakları ağrıyınca yağmur yağacak diyor ve yağıyor. Anladın mı şimdi meseleyi satılmış efendi?
E ya Rüstem'in oğlu Ahmet'i iyi etmesi?
Vallahi onu ben de anlamadım.
Ne yapmalı acaba?
Ne yapmalı?
Gayet basit. Rıfkı'nın romatizmalarını iyi ettik mi evliyalığından eser kalmaz. Biz de onun karşısına başka bir romatizmalı çıkardık mı, Rıfkı halkın nazarında yalancı, sahtekar biri durumuna düşer. Çok ağır romatizmalı Muhsin diye birini tanıyorum.
Peki ama Rıfkı'nın romatizmalarını nasıl iyi edeceğiz?
Çayına romatizma ilacı atarak. Belediyenin çaycısı senin adamın. Ona söyledim mi bu iş olur biter. Ne dersin ha?
Ee, oldu bu iş. Sabri, hemen romatizmalı adamı bul.
Olur ağam.
Bunları sotalı bir yere sakla, ıhlamur veya çayın içine günde üç tane atacaksın.
Zehir falan değil ya, satılmış ha.
Ayıp ettin Reşit, seni yakar mıyım? Reis bey hasta, romatizması var. İlaç içmeyi sevmiyor. Böyle yaparsak ilaç içtiğini anlamaz, çabucak iyileşir. Hadi, göreyim seni. Al şu binliği de bakayım.
Merak etme ağam, günde üç posta bizim reis ilaçları içecek, farkında bile olmayacak.
Hadi hoşça kal, sağ olasın.
Sağlıcakla.
Sayın başkanım, size öyle bir ıhlamur demledim ki özel, içi de dışı da şifadır.
Ulan Reşit, ıhlamur istediğimi nereden bildin?
Evelallah biz müşterinin ne istediğini on kilometreden anlarız.
Tadı değişik ama güzel. Hep bundan getir Reşit.
Olur sayın başkanım.
Senin sayende meyveleri, sebzeleri ucuza yiyoruz. Allah senden razı olsun. Senin sayende kasaplar bize kazık atamıyor. Atamıyor. Sağ ol. Bakkallar ne şeker saklayabiliyor ne de sigara. Sen hep başımızda kal başkanım.
Fabrikalar açtın. Bizi işsizlikten kurtardın. Sağ ol başkanım.